Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Abiler bir takım mavi Könenberg. Kuşlar anlatmaya gerek yok. Süslü kelimeye hiç gerek yok. Ayaklar dolu dolu. Arkadaşlar sakallar çok iyi. Kafa, gaga, tepe ortada. Dediğim gibi süslü kelimelere hiç gerek yok. Kuşların kalitesi ortadadır. Arkadaşlar kuşlar bu akşam YouTube Erdi Şayan kanalında tezgaha çıkacaklar. Mavi Könenbergler bu akşam saat 20.30'da YouTube Erdi Şayan kanalında tezgaha çıkıyorlar. Arkadaşlar kuşlar hazır, takım eştir. Erkek, dişi. Bakın abiler kafaya gagaya dikkat edin. İşte olması gereken, işte bu işin seviyesi. İşte bu işin kalitesi arkadaşlar. Bu işin seviyesi budur. Kuşlarda herhangi bir leke yok. Zaten bu kuşlarda leke olsa da problem olmaz. Abiler alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Alan arkadaşıma, abime, dostuma bu güzel takım şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bu akşam saat 20.30'da YouTube Erdi Şayan kanalında tezgaha çıkacaklar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.